Evet, merhabalar efendim. Iveco'muzla birlikte hala Kirkenes madene gitmeye çalışıyoruz. İlk bölümde dediğim gibi yoğun bir saatte girdik ve nelerle karşılaşacağız, ne olacak, ne kadar sürecek merak ediyorum. Şu anda onu test ediyoruz. Önümüz ilerliyor gibi, biraz gidelim. Şu anda olduğumuz yer aşırı, yani 105 kişi görünüyor tapta. O yüzden FPS'imiz de yerlerde. Umarım kayıtta sıkıntı yoktur. Tam çünkü kontrol edemiyorum kaydı. Lan adam hem yanlış sollama yapıyor hem de gitmiyor. Bak şimdi. Şurada bir yerde duralım. Gel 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 gel, hop. Güzel durduk. Evet, şu anda 3 bölüm oldu. Hepsi 20'şer dakikalık. Yani bir saattir gitmeye çalışıyoruz. Hala gidemedik. Şey de yapabilirdim. Tek video yapıp editleyip işte kesip kesip de yapabilirdim ama onun yerine böyle bir görelim ya gerçekten. Harbiden görelim ne oluyor. Yani bir tek ben görmüyorum. Bunu izleyecek olan insan da bir görsün harbiden ne oluyor. Beklemedeyiz. İnşallah heba olmadan gidebiliriz. Heba olmaktan kastım da bir anda bir hileci gelir, bizi fırlatır. Ne bileyim, yanlış dururuz, kilitleniriz. Yanlış döneriz, kayar düşer gideriz. Bunlar gerçekten üzer beni. Çünkü dediğim gibi bir saattir ilerlemeye çalışıyoruz. Geldiğimiz yeri de göstereyim. Şuradaydık. Tam şurada bir çiftlik evi var. Bilenler biliyordur. O çiftlik evinden çıktık. Şu anda buradayız. Bu kadar bir yolumuz kaldı. Bakalım neler olacak. Bekliyoruz hala. Evet, sarı bir ne o? Volvo mu? Sarı bir Volvo geliyor. Laglı, bizim bir lagımız var. Bakalım. Yok, bizimki bizim değil. O abinin lagı varmış. Pepek. Yürü lan. Pepek. Beni fırlatmazsın değil mi? Kim kornuya basıyor?
Pepek kaldın mı lan? Kayseri'den gelmeyin bir dönelim isyanı. Alperen 716'ya sallıyor. Volvo kaldı ya. Ne oldu sana? Hadi oğlum. Hadi. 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 Arkadaki ittir oğlum. Heh, heh. Bravo. Evet, kaydı ufak değil aslında. Uzun bir süre durdurmak zorunda kaldım. Çünkü ne yol ilerliyordu ve o sırada da odada gürültüler vardı. Bunların da sizi rahatsız etmemesi için duraklatmak zorunda kaldım. Şu an bir ilerlemeye başladı. Bakalım ne olacak. O abinin ikinci dosyasına takıldık. Sincan'ın çok garip hareketleri var ya böyle. 3 dorseyle dönecekmiş gibi dönüyor. Ne oldu? Ne oldu lan? Sincan ben geçerim bak. Acımam Sincan. Memo dur Memo. Memo dur oğlum. Eyvallah Memo. Geliyorum lan, bekleyin. Merhaba. Ben geldim. Ne yapıyorsunuz bakayım? Of, manzaraya bak. İşte bu güzel. Bunu sevdim.
Abicim kornaya çok basmayın. Kornaya basınca yol mu açılıyor Allah aşkına ya. Abi yürüyeceğim mi? Martin. Yukarıdan adam mı geliyor? Onu mu bekliyoruz? Evet, onu bekliyoruz galiba. Olur. Bekleyelim. Biz de ilerleyelim. Siçan'ı da kaybettik ya. O da vazgeçti. Onunla iyi gidiyorduk. Lan Henry. Ne oldu lan sana? Ne oluyor orada? Kim kimin sırtına çıktı? Şey vardı arkamızda bir... Dur, Alperen şeyde kalmış ya. Oh! Abi kafamı vurdum ama idare et. Bir Mercedes'li abi vardı. O da vazgeçmiş. Evet abi. Onu da kaybetmişiz. Henry hadi oğlum. Bu abi hiç oraya girmeyecekti ya.
Henry'e ne oluyor? Oğlum Akçaabatlı yazacaksın lan. Akabatlı değil. Henry bana yapıştırma kardeşim. Rica ediyorum. Zaten zor durumdayız. Ben senin için çekileyim biraz daha. Henry sakin ol Henry. Şu abiye ben yol vermek istiyorum. Gel abi. Hadi abi yapabilirsin be. Hadi be. Ne oluyor lan? Evet yine çok uzun olmayan kısa süreli bekleyişin ardından yolumuz açıldı. Orada iki arkadaşa yol verirken biraz küfür de yedik. Ona da tamam. Yani yol verdik diye küfür yiyoruz yani. Yani o zaman nasıl açılacak bu yol? Öndeki yol vermezse, arkadaki yol vermezse nasıl açılacak bu yol? Ben bunu anlayamadım yani. Bakalım. Çok bir yolumuz kalmadı. Abi inşallah bana girmez. Duralım. Şimdi devam. Gelen giden yoksa yapıştıralım abi. O ne? Burada bir duralım. Bu abim tam gelemiyor galiba. Metzellen. Hadi oğlum. Arkamızda gelen yok. Bana küfür edenler nerede lan? Gelin lan. Bekleyelim şu agaları biraz. Bunlar tıkanmış.
Şu Mert'ten sonra devam. Hadi oğlum Mert. Aç yolu oğlum. Hop. Burayı da açtık. Şu aşağıyı bekleyelim mi? O bekliyor herhalde. Abi çıktı. Galiba. Teker teker yok oluyorlar. Ben yol verirdim. Ama Martin'i yakalamışız. Martin ne oldu lan? Ben orada o kadar yol falan da verdim. Neden kaldın sen? Basma kornaya be. Bak şu aşağıdaki abi tıkamış. Hadi bekliyoruz. <coughs> Bekliyoruz hadi. Ha gayret. İnşallah nasip olursa gideceğiz. Garip şeyler oluyor ya gerçekten. Agalar yürüyorum.
Yine durduk. Alperen'e yer açalım. Oldu mu lan? O Alperen bir yamuldu. Aha 20'a gidiyor. Aa suya düştü. Çinli abime Allah bir güç verdi. Abim suda yürüyor. Hey maşallah. Abim suda hiçbir şey yokmuş gibi yoluna devam ediyor. Bravo. Bak bak bak. Vay be. Biraz da burası ne? Deniz mi? Göl mü? Bunu izleyelim. Bilal geri çek ağdan. Bilal tıkama yolu. Ha gayret. Hadi lan. Gitmiyoruz mu? Kaldık mı yine? Yine bekleyelim abi. Anca bekliyoruz. V'ye bas sonra Akçabatlı arkadaydı galiba. Oğlum kornaya basınca yol mu açılıyor? Neden kornaya basıyorsunuz ya?
Aman tanrım. Yol ilerliyor. Irmağa düşeceğiz gibi gittik ha. Martin'den korkutan hareketler. Evet, zafere ulaşmamıza az bir yol kaldı. Şu anda video kaydı 23 dakika ama bunun kesilecek yerleri var. O yüzden bunu bir 25-26 yapalım, öyle keseceğim. Belki kesmesem var. Bunun nedense boyutu bayağı düşük oldu. Kesmesem. Abim girdi evin içine döndü. Şöyle ucundan aynamızı sokalım. Şöyle sonuna kadar gelip dönsek ne olur? 10 numara dönüş olur. Devam. Şöyle kenara çekilelim de. Gelen giden olursa. Gerçi şu an yok gelen giden. Martin abim rahat rahat dönsün. Buralar neden bu kadar sakin ya? Hayret. Burası neden bu kadar sakin? Bu şey mi acaba? Hani o kadar insan inememiş ki madene çıkan yok. Büyük ihtimal öyle. Başka bir açıklaması yok. Maden içi gayet temiz. Evet, bak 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 bak. Kim lan o? Biraz şöyle kaydıralım da. Bekleyelim. Dönsünler rahat rahat. Ama galiba bizim sırtımız tıkanacak. Azıcık daha gitmemiz lazım.
Gerçi o kadar inilmemiş ki aşağı. Kerem ne yapıyorsun lan? Gerçekten inanılmaz yani. Bilebileceğiz mi? Çarpar mıyız bunu? Girdik. Gerçekten inanılmaz. Yani o kadar insan inememiş ki aşağı. Aşağı inemedikleri için şuradan bir bakayım, buradan yük alabiliyoruz mu? Ona bakacağım. Bakayım. Aa. Tekrar ileriye şöyle gidelim. Bir yere park edelim arabayı. Bizim Alpen burada bir şeyler yapıyor. Ben şöyle buraya yanaşsam. Böyle biraz. Evet. Burası iyi. Aa, orası daha iyiymiş bak. Böyle kalsın canım. Buradan geçenler zaten. Şöyle Iveco'muzu ucundan görebiliyor musun? Hadi. Göremiyoruz. Olsun. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.